Arkadaşlar merhaba, Avrupa Dedektör'den Bülent ben. Avrupa Dedektör ailemizin bireylerine ve bizi yeni takip eden arkadaşların öncelikle yeni yılını kutluyorum. Bu sene de her yıl olduğu gibi herkese yeni yılda sağlık, huzur, mutluluk ve helalinden bol rızık temenni ediyorum. Bu videoyu öncelikle bir teşekkür ve bir duyuru maksatlı yaptım. Hem bu vesileyle de yeni yılınızı kutlamış olmak istedim. Bugün tabii yine işimizin başındayız. İl dışından gelen misafirlerimiz oldu. Hava soğuk olmasına rağmen arazi eğitimlerimiz, ofis eğitimlerimiz tam gaz devam etti. Sizleri de bu yıl içerisinde aynı geçen senelerde olduğu gibi hem ofisimize arzu ederseniz arazimize bekleriz. Buraya gelemeyenleri de zaten kargo yolu ile ürünlerimizi ulaştırıyoruz. Şimdi öncelikle teşekkürden başlayalım. Malumunuz Türkiye'deki yerli üreticilerden biriyiz. 3 tane markamız şu an Türkiye'de defineciler arasında ilgi gören, talep gören modellerimiz. Bunlar VRP1000, Alfa 2D modelimiz ve Geogrand 5 sistemimiz. Esasında ben bu modelleri üretirken öncelikle tabii firma olarak belirli hedefler koyduk. Hani işte yıllık bazda yurt içine, yurt dışına olan satış hedefleri koyduk. Çok teşekkür ediyorum. Biz bu hedefleri yılın daha neredeyse yarısına ulaşmadan hedeflerimizi yakalamış olduk. Hatta 2021 yılında hedeflerimizin neredeyse 2-2,5 katına ulaşmış olduk. Tabii bu sizlerin teveccühüyle, sizlerin bize olan güveniyle oldu. Şimdi tabii burada bir parantez açmak istiyoruz. Cihazların hizmet performansının yanı sıra bir de fiyat performans olarak sektöre bir bakış açımız vardı. Malumunuz işte dolar, euro, pandemi, ülkenin içerisinde bulunduğu ekonomik sıkıntılar tabii ki tüm sektörleri olduğu gibi bizim sektörümüzü de vurdu. Fakat bu konuda Avrupa Dedektör olarak, yani fiyat politikası olarak şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Herhalde dünyada ilk defa bir şey yapıldı ve herhalde bunu da ilk yapan ve daha da yapılması mümkün olmayacağını düşünüyorum. Bir kampanya yaptık. Yaklaşık, yani çok uzun soluklu 2018'den işte bugün itibariyle 2022'ye kadar bir kampanya düzenledik. Hatta 2021'de takribi piyasayı takip edenler, sektörü bilenler bilir. Yani Yerli yabancı firmaların bir ay içerisinde 4 veya 5 kere zam yaptığına şahit olmuştur. Tabii bunların da belli sebepleri de vardı. İşte doların, euronun yükselmesi, piyasanın durumu vesaire. Hak da veriyoruz ama biz bu konuda bir söz verdiğimiz için dolar 50 TL de olsa 2021'in sonuna kadar fiyatlarla oynamayacağımızdan bahsetmiştik. Örneğin VRP 1000 modelimiz. Şimdi bakın biz 2018'de dediğim gibi modelleri piyasaya sürdüğümüzde belli bir fiyat politikası, belli bir rakam belirlemiştik. İşte VRP 1000 sınıfındaki cihazların ortalama 7-8 bin liralara satıldığını zaten takip eden arkadaşlarımız bilir. Alfa 2 de modelimiz hali hazırda bu sınıfta belki bu kadar özelliği olmayan modellerin yani ortalama herhalde bir 7 bin ile 12 bin lira arasında satıldığını gördük. Geogrand zaten çok bambaşka, yani set olarak hem çok kalabalık hem de çoklu sisteme sahip olması. Çünkü takip edenler bilir, Geogrand içerisinde 2 adet dedektör, 2 adet alan tarama, bir de pointer bulundurmakta ve 3 adet arama başlığıyla sunulmakta. Yani bu ürün yerli veya yabancı firmaların elinde ortalama 15 bin lirayla 22 bin lira aralığında, yani böyle alan taramalı dedektörler mevcut. İnternet sayfalarını karıştırarak, araştırarak zaten bu rakamları görebilirsiniz. İşte biz böyle bir ortamda, yani 15-20 bin lira aralığında olan bir ortamda biz tek dedektörün satıldığı, bu fiyatlara satıldığı ortamda biz Geogrand gibi bir modeli ilk çıktığı zaman 11 bin lira olarak bir fiyat belirlemiştik. Fakat talebin, ilginin güzel olmasında nazaran biraz biz bir kampanya düzenlemek istedik. Rakamı biraz aşağıya çektik. Yaklaşık 4 yıl gibi bir süredir 8500 lira gibi bir rakama satıldı. Yani kendi rakipleri, yerli yabancı rakipleri içerisinde neredeyse yarı fiyatı, hatta çoğunun 3'te 1 fiyatına verildi. Hatta 2-3 sene 7500 liradan verilmiş oldu. Dediğim gibi yani düne kadar da bu rakamı hiç bozmadık. Söz vermiş olduğumuz gibi işte alfalar bugün dediğim gibi yani çok yüksek meblağlara bunun sınıfındaki cihazlar satılırken alfalarda 5500 lira gibi bir rakama satıldı. VRP 1000'de malumunuz 3700 lira gibi bir rakamlara satıldı. İşte bu rakam politikamız, yani uygun fiyattan ürünlerin çıkışını yapmamız, buraya gelen müşterilerimizi araziye götürüp orada test ederek, eğitim vererek teslim etmemiz, cihazların özelliklerinde vermiş olduğumuz olur ölçüler, yani abartmadan ürünleri sunmamız tabii ki sizden teveccüh gördü. Bu konuda çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi yeni ürünlerle ilgili yeni yılda fiyat düzenlemesi yapıldı. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Zam değil, kampanyayı bitirdik. Çünkü dediğim gibi bu sene birçok firma ürünlerine 4 veya 5 kere zam yaptı. 2021 yılında, diğer yılları hiç katmıyorum. Pandemi, dolar, euro, işte kurlar vesaire, ekonomik sıkıntılar bahane edilerek, ama biz vermiş olduğumuz sözü tuttuk. Bu yıl itibariyle de hani duyuruyu kendim yapayım. Bunu da Benim ağzımdan duymuş olun diye zaten web sayfamıza girerseniz orada yeni fiyat listelerini göreceksiniz. 2018'de belirlemiş olduğumuz rakamlara geri dönüyoruz. Yani o rakamların şu an üzerine de çıkmıyoruz. Tekrardan bu sene yine geçen yıllarda olduğu gibi aynı şekilde, aynı şevkle, aynı heyecanla hizmet vermeye devam edeceğiz. Sizleri de ofisimize bekleriz. Hem arazi testleri hem de burada bir çayımızı içer, muhabbet etmiş oluruz. Sormak istediğiniz bir şey olursa bize irtibat numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Özellikle bizim aktifliğimizi Facebook sayfamıza, ben o linki de bırakacağım. Oradan bizi sıklıkla takip edebilirsiniz. Aklınıza takılan bir şeyler olursa cep numaralarımız ve sabit numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Tekrardan herkese yeni yılda sağlık, huzur diliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın.